Aslında çekmiştim bu videoyu ama ses kaydı atmamış. Çok gıcık bir şey oldum. Çok gıcık oldum yani. Çok gıcık oldum cidden. <laughs> Neyse. Çok uzatmadan geçeyim ben. Uzun zamandır video atmıyorum zaten. Ben böyle sahte hesabıma şöyle bir şey atmıştım. Şöyle göz farı. Bir de şöyle bir short. YouTuber'ımız bize böyle bir far atmış. Kullanayım ben bunu bir. Ay çok <laughs> tatlış oluyorum. Neden bilmiyorum. Karakterimi tatlı buluyorum. Şöyle bir maya göndermiş YouTuber. YouTuber'ımız. YouTuber. Sahte hesap. Bize böyle bir şey göndermiş. Ne ya? Dudak. Dudağı küçültmemiz lazım yani. Bir de şu unuttum ben. Şöyle bir dudak göndermiş. Kim göndermiş? Sahte hesap. Ben kendi hesabımdan göndermiştim şunları falan. Saçı. YouTuber'ımız bize böyle bir foto göndermiş. Ben hatta bunu kullanıyorum. Şu anda. Bu foto benim profilimde var yani. Şöyle bir göz farı göndermiş. Kim göndermiş? Sahte hesap yine. Şöyle bir gecelik göndermiş sahte hesap tekrar. Pijama yani. Yani sesli konuşamıyorum ben gece. Hani evde bir tane. Şöyle bir telefon göndermiş Selen. Şöyle bir çorap göndermiş. Şöyle bir kırmızı bandana göndermiş. Ve şöyle mor bir şey göndermiş. Adını bilmiyorum, hatırlamıyorum. Şöyle bir bel çantası göndermiş YouTuber'ımız. Bir de şöyle bir saç göndermiş. Sahte hesap. Yeter lan. <laughs> Şöyle bir ayakkabı gönderdim kendime falan. Bir de şöyle bir ayna gönderdim. Sizin gördüğünüz zaten. Bak acıkma artık. Susayıp acıkıp duruyor. Ben de zaten bu saç vardı zaten. Bir de bana şu 3 set gönderildi. Bir de bana şu tırnağı hediye etti Selen. Şu tırnak. Bir de bana şu ikisi gönderildi. Şu da hediye edildi. Şu hediye edilmedi pardon. Şu hediye edildi. Şu hediye edildi. Şu hediye edildi. Başka hediye edilen bayağı var. Şu çoraplar falan. Bunların hepsi bana hediye edildi ha. Neyse. Yoksa ben bunları kendim almadım. Neyse arkadaşlar işte bay bay şimdi. Kapatıyorum. Ama ikinci bölümünü de yapacağım. <laughs> İkinci bölümü daha çok hediye gelir inşallah. Çok hızlı gelmiş ama yani ben kendi şey hesabımdan da gönderdim. Bu 3 seti fake hesabımdan geldi.
Kendime dördüncü seti almak istiyorum. Bir tane daha fake hesap açtım şu anda. Şu seti almayı düşünüyorum veya... Neredesin lan? Neredesin? Neredesin? Bulamıyorum ki. Veya bunu almak istiyorum. Çok güzel bence. Neyse. Görüşürüz. <laughs> Hadi bay bay. Çok uzattım değil mi? Bay bay.